Özellikle e, bugünlerde sık gördüğümüz influenza virüsleri gibi e, kış aylarında e, çok sık salgınlar e, yaşayabiliyoruz. Bunun için alınması gereken en önemli tedbir elimizi iyi yıkamaktır. E, biz millet olarak çok el yıkamayı sevmiyoruz. Bir de birbirimizi çok sevecen bir şekilde karşılıyoruz gördüğümüz zaman. Kucaklıyoruz, öpüşüyoruz. E, salgılarımızı birbirimize aktarabiliyoruz. Bunların hepsi virüs taşıyor. Dolayısıyla belki kış aylarında e, hasta kimse, kimseler e, maske takarak başkalarını korumayı düşünüp veya işe gelmeyip veya hasta çocuklar yuvaya gönderilmeyip e, bulaşıcı e, oldukları düşünülerek bu zincir kırılırsa herkes hastalanmaz. Dolayısıyla genellikle toplumsal önerilerden bahsedeceğim. Kendinizi korumak için C vitamininden zengin beslenin, ellerinizi yıkayın. Ee, çocukları korumak için yuvadaki çocukların hasta olmadığına emin olun. Hasta çocukların gönderilmemesini talep edin. Ee, büyüklere de söyleyeceğimiz, birbirinizi özellikle nezle gripseniz sarılarak, öpüşerek selamlamayın. Uzaktan el sallayabilirsiniz veya el sıkışabilirsiniz. El sıkıştıktan sonra bile elinizi yıkayın. Ee, ve asla kapalı ortamda sigara içmeyin. Çünkü sigara virüslerin ve mikropların kolay taşınabilmesini ve birbirinize aktarılmasını kolaylaştıran bir ortamdır.